Arthur'un günlüğü sadece bir anı değil, satırlarında sessiz bir vedayı taşıyor. RDR2 oynarken çoğumuz günlüğü sadece güzel bir detay gibi görüyoruz. Çizimler, yolculuklardan notlar, anılar. Ama aslında orada çok daha derin bir şey saklı. Oyunun başında sayfalar tertemiz, yazısı güçlü, çizgiler dimdik. Ama Arthur tüberküloz kaptıktan sonra
I'm dying, sister.
defter de yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Harfler yamuluyor, çizgiler titriyor, sayfalar giderek daha da dağınık bir hal alıyor. Sanki Arthur'un nefesi kısaldıkça kalemi de aynı anda tükeniyor. Bu küçük görsel detay bize şunu hissettiriyor: Arthur'un hastalığı sadece ara sahnelerde değil, oyuncunun gözünden kaçabilecek en ufak satırlara bile işlenmiş. Günlük bir anda sıradan bir defter olmaktan çıkıp Arthur'un yavaş yavaş kayboluşunun sessiz tanığına dönüşüyor. Yani RDR2 bize ölümü sadece izletmiyor, satır aralarında hissettiriyor.
There ain't no shame in looking for a better world.
Ben HastaEtmeKEBAB. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa beğenmeyi ve abone olmayı unutma.